Merhaba arkadaşlar. Gene bir Tempra göstergemiz elimizde. Şimdi testimizi açıyoruz. Işıklar yandı ama rakam yok. Gördüğünüz gibi lambalar yanıyor. Şimdi burada ölçmemiz gereken bazı voltajlarımız var. Şu kondansatörün eksi ucu. Şurada ekranı göster. Ekranı göster. Kameraya göstereceğim de oğlum. 10.47 1000 mikrofarad kondansatörün ayağında. Normal eksi tutuyoruz. Şurada 100 mikrofarad kondansatörümüzün ucunda 5 volt olacak. 5 voltumuz var. Buraya gelip baktık. Burada 5 voltumuz yok. Dolayısıyla ekranda rakam gelmiyor. Şimdi buradaki fiximizde 1.1 volt. Voltajın olmadığını görüyoruz. Bir cımbız ver bana yeğenim. Şimdi ekranı çevirdiğimizde görüntü yok. Şimdi şu kondansatörün ucundan 5 voltu buradan buraya bypass yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi rakamımız geldi. Her şey düzgün gözüküyor. Enerjiyi köprüyü aldığımızda bypass yaptığımız 5 voltu buradan buraya verdiğimizde bu geliyor ama ayırdığımızda gidiyor. Şimdi enerjiyi kestik. Bunun alt kısmında şurada fiksimiz var. Fiksimize gelen devreyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurası şu transistörün, şuradaki küçük SMD transistörün oradan buraya gelecek. Bu hat devam ediyor. Şuraya gelecek. Ama gelmiyor. Şuradaki hatta bir kopuk oluşmuş. Bu hatta bir kopuk oluşmuş. Oluşma sebebi zamanla bir oksit yapmış. Devre hat kesmiş. Şimdi oradaki hattı tamamlayacağız. Şimdi Oradaki hattımız şuraya geliyor. Sağlam. Şurası da sağlam. Buraya geçmiyor. Şu bölgede az yaklaştır burayı. Şu bölgede yaklaştır. Kopuk var. Görebiliyor musunuz? Şimdi buradan buraya bir bypass yapacağız. Şimdi şu bölgede hat kopuğumuz vardı arkadaşlar. Tamamladık. Bölgeyi temizleyelim. Temizledik. Gördüğünüz gibi orada bir kopuk oluşmuştu. Şimdi buzer kademesinde devreyi bir ölçelim. Nereden gidiyorduk? Şuradan şuraya, transistörün bacağına. Şu anda devremiz tamam arkadaşlar. Takacağız, test edeceğiz. 5 voltumuz büyük bir ihtimalle gelecek. Bakıyoruz şimdi takıp. Voltajı aldık. Enerjiyi verdik. Dikkat ederseniz lambalarımız da canlandı. Şimdi şurası eksi. Burada 10 voltumuz var. Bu kondansatörümüzün ayağında 5 voltumuz var. Diğer kondansatörümüzün ayağına da 5 volt geldi. Şimdi çevirip bakıyoruz display'e. Gördüğünüz gibi display de geldi arkadaşlar. Her şey normale döndü. Kilometremiz de çalışıyor. Problemsiz, sorunsuz. Bir Tempra saatini daha hayata döndürdük. Bilgi paylaştıkça çoğalır.